Merhabalar arkadaşlar, Kripto Furky YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bilmiş olduğunuz gibi PixelVerse geçtiğimiz günlerde listelendi ve nasıl çekileceğine dair gerekli bilgiler elimizde yoktu. Şu anda her şey netleşti ve bu netleşen her şeyi sizlerle paylaşacağım. Şimdi Pixfi'yi nasıl çekeceğiz? Pixfi'yi nasıl stake edeceğiz? Neden stake etmemiz gerekli? Veyahut da çektiğimiz zaman ne kadarını çekebilecek? Vesting şartları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Kısa kısa sizlerle anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın burada doküman sayfasına baktığımız zaman Pixelverse'ün airdrop ile alakalı bilgilendirmeler yapıyor. Arkadaşlar claim işlemleri on sekiz Temmuz tarihinde başladı ve yirmi beş Temmuz tarihine kadar devam edecek. yirmi beş Temmuz tarihine kadar claim edilmeyen bütün tokenlarınız yanacak. Yani bizler yirmi beş Temmuz'a kadar bütün işlemlerimizi yapmamız lazım. Birazdan sizlere teker teker anlatacağım. Öncelikle airdrop dağıtım şartlarından bahsedeyim. Şimdi belirli botlar var veyahut da hile yapan kişiler var. Bunları bahane ederek ikinci bir mekanizma oluşturduklarını söylüyorlar bizlere. Yani şimdi bizler direkt niye hepsini çekemiyoruz? Fiyat düşmesin diye, ama bunlar da bahane olarak hani bot olarak algıladığımız kişileri ikinci bir airdrop'ta, ikinci bir kontrol mekanizmasında eleme yapacağız tarzında bir bilgilendirme yapmışlar. Şimdi arkadaşlar belirli şartlarda bizler token aldık. Bu şartlar nelerdi? Son bir haftada getirdiği level yani seviye mekanizmasından dolayı seviyelere göre bir ödül dağıtımı oldu. Seviye beş yedide iki yüz otuz, seviye sekiz dokuzda altı yüz doksan ve seviye onda da beş bin iki yüz otuz yanlış hatırlamıyorsam. Bu seviyelerde bir dağıtım olmuştu. Yani çok adaletsiz oldu aslında. Niye diye sorarsanız yani üç aylık kasan bir adam levelini ilerletemedi diye daha azaldı. Veyahut da iki haftalık üç haftalık kasan bir kişi on tane referans toplayıp hızlıca sekizinci dokuzuncu levele gelerek iki aydır kasan insandan daha fazla kazandı. Bu konudan dolayı airdrop'ta bir adaletsizlik var. Fakat yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Çünkü bütün koşullar, bütün airdrop şartları bunlara ait olduğundan dolayı hiçbir şekilde hak talep edemiyoruz. Aldığımızda yetinmek zorundayız. Şimdi claim işlemini nasıl yapacağız? Öncelikle arkadaşlar claim sayfası bilmiş olduğunuz gibi bot üzerinde açıldı. yirmi beş Temmuz tarihine kadar bütün işlemleri yapıp claim'i tamamlamamız lazım. Eğer claim'i tamamlamazsak yirmi beş Temmuz sonrasında hiçbir şekilde hak talep edemeyeceğiz. Peki yirmi beş Temmuz tarihine kadar bizler bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar bilmiş olduğunuz gibi dashboard sayfamız var. Bizim öncelikle bottan dashboard hesabımıza çekmemiz lazım. Bunu da nasıl çekeceğiz? Dashboard'a bağlamış olduğumuz iki tane cüzdan var. Bir tanesi Ethereum tabanlı E V M cüzdanı, bir tanesi de Ton Wallet bilmiş olduğunuz gibi.
Bizler hem Telegram botu üzerinde hem de dashboard üzerinde bu iki cüzdanı aynı cüzdan olmak üzere bağlamamız lazım. Bunu da nasıl yapılacağımı bir önceki videomda sizlere anlatmıştım. Bu cüzdanları bağladıktan sonra arkadaşlar Telegram botuna geliyoruz. Bakın burada yine tekrardan cüzdan kısmına bakalım bizler birlikte. Arkadaşlar Ton Wallet'ımızı bir de MetaMask, Trust Wallet veyahut da O K X Wallet, bunlardan herhangi bir tanesi olur. Hem dashboard'a hem de bota bağladıktan sonra arkadaşlar burada pixfi burada jetonlarınızı alın diye bir seçenek var. Buradan claim'e basıyorum. Burada N F T avatarınızı gösteriyor. Hangi N F T'den aldığınızı. Burada Epic'le almışım ben arkadaşlar. Daha sonradan sonraki adıma tıklıyorum. Ne kadar alacağımı gösteriyor. Claim pixfi diyorum arkadaşlar. Claim pixfi dedikten sonra bakın buraya sakın cüzdan adresinizi yazmayın. Çünkü cüzdanınıza direkt olarak gelmeyecek bu tokenlar, stake edilmiş halde dashboard üzerinde gelecek. Yani bizler buradan claim ediyoruz ama bunları aslında buradan çekmiyoruz. Bizler bunu Pixelverse'ün dashboard sayfasından çekiyoruz. Şimdi ben cüzdan adresimi kopyalıyorum arkadaşlar. Yani dashboard'a ve Telegram botuna bağlamış olduğum cüzdan adresini kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Buradaki uyarıyı onaylıyorum. Claim pixfi diyorum arkadaşlar. Claim pixfi dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi tebrikler, gösterge panonuzdaki P X F'niz. Bu cüzdanı panonuza bağlayın çünkü paralarınız staking bölümünde görüntülenir diyor. Ben şimdi dashboard sayfasına geldim. Staking bölümündeyim. F beş yapıyorum arkadaşlar. Şu anda evet, Staked Tokens altı yüz doksan pixfi olarak gözüküyor benim burada. Buraya gelen tokenlarda arkadaşlar yirmi beş Temmuz tarihinden sonra çekim işlemi açılacak. Yani bizlerin buradaki token'ı staking bölümüne otomatik olarak entegre edildi. yirmi beş Temmuz tarihinde eğer ki sizler bunu çekmek isterseniz bunun sadece yüzde onunu alıyorsunuz. Bakın güncel olarak sizlere de göstermek istiyorum. Bakın altı yüz doksan P X F'den örnek göstereyim. Şu anki ederi elli bir dolar. Bunun yüzde onu ne yapıyor arkadaşlar? altmış dokuz yapıyor. Ne kaldı geriye? beş dolar. E kardeşim beş dolar için ben üç ay boşuna uğraşmadım. Ben bunun tamamını çekmeyeceğim. Tamamı stake'te dursun. Çünkü eğer ki ben bunun yüzde onunu çekersem geri kalan yüzde doksanı topluluk havuzuna gidecek ve ben hiçbir şekilde kar elde edemeyeceğim. Ondan dolayı arkadaşlar bizlerin asıl olayı buradaki staking. Burada kalmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer yine siz bilirsiniz tabii ki bazı arkadaşlarımız beş bin iki yüz otuz almış. Bunların beş yüz yirmisi yaklaşık olarak kırk dolara falan tekabül ediyor. Bunlar isterse çekebilirler. Fakat çekmezse stake havuzunda tutarsa ne zaman bunların tamamını alabileceğiz buna dair herhangi net bir şey yok. Ama yirmi dört ay boyunca parça parça çekilebileceği söyleniyor arkadaşlar. Yine de burada stake eden kişilere, yani bir an önce çekmeyen kişilere ek olarak ödüller dağıtılacağını ve ek olarak etkinlikler düzenleneceğini söylüyorlar. Ondan dolayı kesinlikle ben staking'i de tutacağım. Hiçbir türlü yüzde onunu çekme gibi bir düşüncem yok. Ama sizler çekmek isterseniz çekebilirsiniz. Tabii ki bu sizin kendi kişisel düşüncenize kalmış arkadaşlar.
Ben çekmeyeceğim, ben burada tutacağım. Ama bizlerin yirmi beş Temmuz'a kadar yapması gereken bütün işlemler bunlardı. N F T olayı da şu şekilde. Seviyelere göre N F T veriliyor. Mesela seviye beş ve yediye nadir, seviye sekiz ve dokuza destansı. Seviye ona da efsanevi N F T veriyor. Bu N F T muhabbetinde de arkadaşlar N F T'ler de ayrı şekilde para kazandırabilir söylemi var. Çünkü N F T'leri de bizler buradan satabileceğiz. N F T'lerin de şöyle bir olayı var. N F T'leri isterseniz Pixelverse'ün asıl oyunu başladığı zaman, yani Play to Earn sistemi başladığı zaman orada da yine kullanabileceğiz veyahut da N F T Marketplace'e bu N F T'lerimizi satabileceğiz. PixelVerse ile alakalı anlatmak istediklerim bunlardı arkadaşlar. Tekrardan aklınıza takılan bir soru olursa videomun açıklamalar kısmına bırakmış olduğum Telegram grubumuza katılarak bizlere bütün sorularınızı Telegram grubumuz üzerinden sorabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu ve buna benzer içeriklerden en erken şekilde haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.